En çok Minecraft videolarıyla tanınan YouTuber'ı yaz. Eğer Enes Batur dediysen elendin kanka.
Tanımıyorum.
Benimle aynısını söylersen elenirsin dostum.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım bugün YouTuber'ları ne kadar tanıyorsun test ediyoruz.
Hadi bakalım.
Kimler sonuna kadar gelecek?
Evet.
Eğlence videolarıyla ünlü kimdir yaz.
Bilmiyorum.
Ahmet Can Dündar.
Eğer Merve Özcan dediysen elendin dostum. Elendiysen üzülme, oyuna devam etmek için videoyu beğenip oyuna geri dönebilirsin.
Elenmedim.
Kafalar ekibinin bir üyesini yaz.
Aa, onu
Eğer Atakan
Kafadan yok.
bilmiyorum.
Özyurt dediysen elendin dostum. Çocuklar için eğlenceli komik videolar denince akla ilk gelen YouTuber'ı yaz.
Çok yabancı kaldım bu konulara.
Bilmiyorum.
Eğer Mete Kayagil dediysen elendin dostum.
Evet.
Eğer buraya kadar gelip hala videoyu beğenip abone olmadıysan elendin. Oyuna geri dönmek için abone ol ve beğen. Müzik dendiğinde ilk aklına gelen YouTuber'ı yaz.
Abone ol. Şey.
Eğer Rain Man dediysen elendin kanka. Makyaj dendiğinde aklına gelen YouTuber'ı yaz.
Hatırlamıyorum.
Eğer Danla Bilic dediysen elendin canım. Eğer elendiysen videoyu beğenip abone olarak bir can alabilirsin, oyuna devam. Challenge dediğimde ilk aklına gelen YouTuber'ı yaz.
Sıla Dündar?
Eğer Orkun Işıtmak dediysen elendin dostum. Belgesel dendiğinde ilk akla gelen YouTuber'ı yaz.
Ben dondum kaldım, hiç yabancıyım bunlara.
Eğer Ruhi Çenet dediysen elendin kanka. Parmak testi dediğinde ilk aklına gelen kanalı yaz.
Bunlar kim?
Eğer deli yorumlar dediysen benden sana kocaman bir kalp. Hadi bakalım cesaretin var mı?
Hayır.
Kaçta kaç?